Değiştirelim. Tek başınıza koltuklarınızın havasını değiştirin. Sıradan koltuk örtüleriyle, peluşlarla uğraşmayın. Koltuklarınızda lekeleri çıkarmak için kendinizi perişan etmeyin. Artık dörtlü çift taraflı koltuk örtüsü var. Hanımlar, beyler, eşine sürpriz yapmak isteyenler, masrafa girmeden koltuklarınız yepyeni bir görünüm kazanacak. Koltuk örtüsü penye değildir, polar değildir. Özel kapitone kumaştan üretilmiştir. Çamaşır makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Renk atmaz, çekme yapmaz, su geçirmez, leke tutmaz. Dörtlü çift taraflı koltuk örtüsü sıvı geçirmez özelliğe sahiptir. Dörtlü koltuk örtümüz özel kumaş dokusu sayesinde üzerine dökülen sıvıları hem koltuklarınıza geçirmez hem de içine çekmeyerek yüzeyde kalmasını sağlar. Bakın şu anda ekranda dörtlü çift taraflı koltuk örtüsünün testlerini izliyorsunuz. Sıradan örtüye dökülen malzemeler alta geçerken yeni koltuklarınızı koruma altına alın. Üstelik iki tarafındaki iki farklı renkle değiştire değiştire kullanın. Çift taraflı koltuk örtüsüyle iki tarafındaki iki farklı renk seçeneği sayesinde istediğiniz zaman istediğiniz yüzeyi kullanarak evinizin havasını değiştirin. Misafirleriniz her hafta koltuklarınızı değiştirdiğinizi zannedecek. Bırakın çocuklarınız, torunlarınız dilediğince oynasın, dilediğince eğlensin. Bir şey dökülecek, kirlenecek diye endişelenmeyin. Evcil hayvan besleyen siz değerli izleyicilerimiz, hayvan dostlarımızın tüylerini koltuklarınızdan çıkartmak, toplamak için saatlerce uğraşmayın.
Çay güzeli sevduğum, yaptın yapacağını. Çay güzeli sevduğum, yaptın yapacağını. Ben hiç anlayamadım benden kaçacağını. Ben hiç anlayamadım benden kaçacağını. Bir güzel sevmiş idim Rize'nin pazarından, nasip olmadı bana ellerin nazarından. Bir güzel sevmiş idim Rize'nin pazarından, nasip olmadı bana ellerin nazarından.
Türkiye'nin güzelini ben sevduğume yazdım. Türkiye'nin güzelini ben sevduğume yazdım. Hiç farkında olmadan kendi kuyumu kazdım. Hiç farkında olmadan kendi kuyumu kazdım. Bir güzel sevmiş idim Rize'nin pazarından, nasip olmadı bana ellerin nazarından. Bir güzel sevmiş idim Rize'nin pazarından, nasip olmadı bana ellerin nazarından. Uçtun gittin elimde, şimdi ne yapacağım? Uçtun gittin elimde, şimdi ne yapacağım? Elimde birkaç resim, onlara bakacağım. Elimde birkaç resim, onlara bakacağım. Bir güzel sevmiş idim Rize'nin pazarından, nasip olmadı bana ellerin nazarından. Bir güzel sevmiş idim Rize'nin pazarından, nasip olmadı bana ellerin nazarından. Oy sevduğum sevduğum, şimdi neredesin nerede? Oy sevduğum sevduğum, şimdi neredesin nerede? Neredeyim bilir misin beni bıraktığın yerde? Neredeyim bilir misin beni bıraktığın yerde? Bir güzel sevmiş idim Rize'nin pazarından, nasip olmadı bana ellerin nazarından. Bir güzel sevmiş idim Rize'nin pazarından, nasip olmadı bana.
Tren balı görele geçtim Beşikdüzü'ne. Parlıyor ben güneşi vurmuş yüzüne. Parlıyor benim sevdam güneş vurmuş yüzüne.
Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak. Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak. Göremiyorum önümü sevdam güzelliğinden, vazgeçebilir miyim su içtim ellerinden? Vazgeçebilir miyim su içtim ellerinden? Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak. Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak. Sayıkladım adını her günün gecesinde, yar bilinmezim oldun aşkın bilmecesinde. Yar bilinmezim oldun aşkın bilmecesinde. Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak. Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak. Gülüm fistancığını kimselere giydirme, bu sene yaylalara yarananı getirme. Bu sene yaylalara yarananı getirme. Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak. Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak. Geliyor, geliyor, geliyor. Kolları yarım yarım, yerinde bozma. Dikkat et, dikkat et, dikkat, dikkat, dikkat. Al şunu, gel gel. Hop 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 hop, bir daha sallan, helal. Gel gel. Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak. Kadırganın yüzünde güneş beni yakacak, Yaklaşamadım yere, güneşten daha sıcak.
Ayna attım yamaca, dağıldı parça parça. Senin yalanlarına inansam mıyım aca? Senin yalanlarına inansam mıyım aca? Oyun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Oyunun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Kırattımı bağladım, yükünü çuvalladım. Senin gidişlerine ayak uyduramadım. Senin gidişlerine ayak uyduramadım. Oyun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Oyunun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Duvarda yeni elek, eskisine yer gerek. Daha ateşlerinde yanlar mıyım bilerek? Daha ateşlerinde yanlar mıyım bilerek? Oyun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Oyunun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun.
Her şeyin var zamanı, gez dolaş alavanı. Dönüp geleceğin yeri gene kürkçü dükkanı. Dönüp geleceğin yeri gene Özkan'ın yanı. Oyun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Oyunun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Oyun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Oyunun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun.
Tirebolu'da ev sahibi olmak ister misiniz? Sahiliyle, plajıyla, Karadeniz'in incisi olan Tirebolu'da bir ilk. Blok binalardan daire sahibi olmak isteyenlere müthiş bir imkan. Sefa İnşaat, Sefa Kent projesiyle bir ilke imza atıyor. Her mevsim güneşi gören konumuyla, manzarasıyla, çocuk oyun alanlarıyla, Tirebolu İletişim Fakültesine yakınlığıyla muhteşem bir konuma sahip olan konutlarımızı siz değerli halkımızın güvencesine sunuyoruz. 3 blok 100 daireden oluşan konutlarımız güvenlik açısından korumalı, kapalı ve açık otoparkları, çevre düzenlemeleri, kamelyalarıyla adeta cennetten bir köşe. Sefa İnşaat'tan dairelerinizi almak için acele edin. Çift asansörlü, tamamen güvenli ve sağlam lüks daireler yapan Sefa İnşaat, ispatlanmış güvencedir. Adres Demirci Mahallesi, Tirebolu. Telefon 0454 513 24 86. GSM 0532 510 26 15.
Ey insanlar! İşte size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdeki dertlere bir şifa, müminlere doğru yolu gösteren bir hidayet ve rahmet geldi.
Miladi 610 yılında Mekke-i Mükerreme'de Nur Dağı'nda Hira mağarasında Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme inen ve 23 senede tamamlanarak 1400 küsür sene sonra günümüze kadar bozulmadan gelen ve Allah Celle Celaluhu ile aramızdaki en sağlam ve kuvvetli bir kapının adıdır Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'le ne kadar çok meşgul olunursa maddi manevi o kadar çok kazanç elde edilir. Zira bir hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyurmaktadır. Sadece şu iki kimseye gıpta edilir. Biri Allah'ın kendisine Kur'an verdiği ve gece gündüz onunla meşgul olan kimse. Diğeri de Allah'ın kendisine mal verdiği ve bu malı gece gündüz Allah yolunda harcayan kimse. Görüldüğü gibi Kur'an hizmetiyle meşgul olmak, malını Allah'ın yolunda harcamakla eşdeğer tutuluyor. Çocuklarımızı Hristiyanlaştırmak için misyonerlerin İncil dağıtarak cirit attığı ülkemizde sizleri de bu Kur'an-ı Kerim dağıtım hizmet kampanyasına davet ediyoruz. Diyanetten onaylı Kur'an-ı Kerimlerden toptan alıp dağıtmaya davet ediyoruz. Ekran altındaki telefonu arayarak siparişinizi verin ve kapıda ödeme kolaylığıyla istediğiniz miktarda Kur'an-ı Kerimleri size ulaştıralım. Alın, dağıtın, hayra vesile olun. Al Dağıt kampanyasına siz de destek verin ve Yüce Allah'ın yüce kitabına karşı vefanızı gösterin. Cüzi fiyatlara elinize ulaşacak Kur'an-ı Kerim'den Kur'an kurslarına, Kur'an talebelerine, alamayan herkese hediye edebilirsiniz. İşte muhteşem fiyat, muhteşem kampanya. 5 adet sipariş verin, 99 liraya kapıda ödeme kolaylığıyla bu Kur'an-ı Kerimleri sizlere ulaştıralım. Sevgili izleyenler, özellikle bu dünyadan ahirete intikal etmiş anne ve babanız varsa birer tane onların adına hediye edebilirsiniz. Onların ruhlarını şad edin. Çünkü bu sadaka-i cariyedir. Hediye ettiğiniz Kur'an-ı Kerimler
Olacak.
Festivale davetlisiniz. Giresun Aksu Köyü 5. Karagöl Keşkek Günü Yayla Festivali başlıyor. 27-28 Temmuz Cuma ve Cumartesi günü Giresun Dereli Aksu Köyü Karagöl Eğlence Düzü'nde yapılacak festivali Mavi Karadeniz TV ekranlarından izleyebilirsiniz. Müge Gülen'in sunumuyla yapılacak festivalde Işıl Işıl, Yusuf Tepe, Erdoğan Erol, Murat Aslan, Köksal Çakmak ve Bayram Dalsız türküleriyle sizlerle olacaktır. 27-28 Temmuz 5. Karagöl Keşkek Günü Yayla Festivali'ne tüm halkımız davetlidir.
Başına bak, bir daha aramam. Ben bir gülü tek defa ikinciye koklamam. Al aklını başına bak, bir daha aramam. Ben bir gülü tek defa ikinciye koklamam. Cilvelerin nazlarının oranda belli olur. Alır kaçarım seni, niye yaparsın gurur? Al aklını başına bak, bir daha aramam. Ben bir gülü tek defa ikinciye koklamam. Al aklını başına bak, bir daha aramam. Ben bir gülü tek defa ikinciye koklamam. Geç karşıma da oyna, bakar seni iz. Gülü tek defa ikinciye koklamam. Şu akan derelerin görünmez oldu dibi. Ol benim dert ortağım, günahsız doğmuş gibi. Al aklını başına bak, bir daha aramam. Ben bir gülü tek defa ikinciye koklamam. Al aklını başına bak, bir daha aramam.
Ben bir gülü tek defa ikinciye koklamam. Gel edelim sevdalık olsun dillere destan. Al aklını başına bak bir daha aramam. Ben bir gülü tek defa ikinciye koklamam. Al aklını başına bak bir daha aramam. Ben bir gülü tek defa ikinciye koklamam.